on dört yaş çocuk. on dört yaş kızlar çocuk.
Onlar da mı terörist iddiasıyla alınmış?
Onlar da bilmiyorum nasıl, hiç suçlar yok. He, Uygur oldu terörist, Uygur terörist. Aynı oda ben yattım. Bu bende aynı. Bunda pencere yok. Bu odada, bunda on beş adam belki oturuyor. Bizde bunda kırk adam. kırk adam açan oturuyor. Bu tuvalet, ayna. Tuvalet. Görüyor musunuz bunu? Biz hepimiz tuvalete bakıyoruz. Oturup kızlar otursa her bir şey görüküyor. Kalksa görüküyor. Bizim hepimiz bedenlerimiz yara oldu. Saçlarımız elə bit, bit diyorlar nedir bile? Kapkara. Geziyor, geziyor. Bu başımız oldu. Saçımızı kırktı. Saçımız yok. Saçımız kırktı. Bedenlerim yara. on günde bir on, on bayan giriyor polisler. Üç erkek polis kapının yanında şeyler, kurallarla duruyor. Avtomatlarla. Kapı açılıyor. Sonra bizi hepimizi çıp çıp çıplak ediyor. Üçgenden böyle oturtturup duruyor. Doğulan kadınlar, kızlar hastahanada çocuk kalıyor. O, o bayanı getiriyor, kampa kapatıyor. O bayanın sütler akıyor. O benim çok yüreğime değdi. Sütler akıyor, çocuğu bilmiyoruz. Çocuğu kalıyor, harda bilmiyor. Kendi kampta. Kazakistan Çin'e yakın. Ben o zulümü bu Türkiye'ye gelmesem beni öldürseler de ben Kazakistan'da bu zulümü işitirdim. Biraz şu Türkiye'ye geldim. Bunda Müslüman bacı kardeşlerim bana yardım eder. Zulüm işittirmeye de buraya geldim. Yüreğim dayanamadı. Ben kendimi kurbanlık edip çıktım evden.